Merhaba. Bugün biraz geçim sıkıntısından bahsetmek istiyorum. Hem geçimden hem de geçimin sıkıntısından. Bir markete girdiğimizde iki parça eşya alıp çıkıyoruz. Cebimiz bomboş. Artık marketlere girmeye korkar olduk. Manava giriyoruz. İhtiyaçlarımızın neredeyse dörtte birini alamadan manavdan çıkıyoruz. Hayat koşulları çok zorlaştı. Her şey çok pahalı. Her şey fiyatının çok çok üzerinde. Artık öyle bir durum oldu ki alışverişi unuttuk. Etten bahsetmiyorum. Ateş pahası. Çok pahalı. Birçok aileye haftalarca et girmiyor. Birçok aile sebze meyveyi alamıyor artık. Kalabalık ailelerde ekmeği bile almak büyük bir dert. Asgari ücret belli. Hiçbir ihtiyacı karşılamıyor. Emekli maaşı belli. Ne yazık ki çok çok az. İnsanlar büyük bir sıkıntıda. Bu videoyu bir gün çekebileceğimi hiç düşünmezdim. Ama hayat çok zorlaştı. Yani birçok komşumu biliyorum. Ekmek almaya korkuyor. Çok zor hayat. İş olanakları yok. Her şey çok pahalı. İnsanlar mutsuz. Geçim sıkıntısı büyük büyük bir dert oldu. Artık geçim sıkıntısı hepimizin sırtında büyük bir kambur. İnsanın temel güvencesi geçinebilmek, belli bir ekonomik statüye sahip olmaktır. Ama birçoğumuzda bu yok. Büyük bir sıkıntı içerisindeyiz. Bu pahalılık bir an önce bitmeli. Bir an önce bu pahalılık son bulmalı. İnsanlar evine, çoluğuna, çocuğuna, ailesine bir ekmeği rahat bir şekilde götürebilmeli. Çok zor. Sevgiler herkese.